Selamun Aleyküm. Cümleten Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Gündemimizi en çok meşgul eden ve bizleri, kız çocukları babasını en çok da derinden üzen bir konu üzerine görüşlerimizi bildirmek istiyoruz. Tekrar tekrar Taştan Mikrofon'a hoş geldiniz efendim. Şimdi ben de iki kız çocuk babası olaraktan tabii ki endişeliyiz. Kızımın biri benim Ankara Hacettepe'de okuyor. Bir diğeri ise Bartın'da okuyor. İkisi de üniversite öğrencileri. Yani günümüzdeki kız çocuklarına yapılan bu saldırıları öncelikle şiddetle kınıyorum. Ve kız çocuğu babası olarak endişe içerisindeyiz. Yani temennimiz odur ki kız çocuklarımızın önü açık olsun. Hiç kimse saçının teline dokunmasın. Ayşeler, Fatmalar, Zehralar, Zeynepler, Gülşenler yaşasın. Temennimiz odur ki kız çocuklarımızın başına hiçbir musibet gelmesin. Benim öncelikle üniversitede okuyan kız çocuklarına öncelikle ki mesajım şudur. Hiç kimseyle yakın bir bağ içerisinde olmasınlar. Hiç kimseyle, efendime söyleyeyim, yakın arkadaşlık kurmasınlar. Birçok kız çocuklarımız Anadolu'nun bağrından kopup gidiyor. Birçoğu, efendime söyleyeyim, kırsalda yaşayan çocuklarımız. Birçoğumuz memleketimizin sıcakkanlılığından kaynaklanarak herkesi kendi gibi görüyor. Sıcak, samimi görüyor. Ve bu yüzden benim o kız çocuklarımıza tavsiyem şudur ki hiç kimseyi kendi memleketinizin insanı gibi görmeyin. Hiç kimsenin sıcak ve samimi oluşuna aldanmayın. Okulunuzu okuyun. Derslerinizde başarılı olun. İstikametinize ve önünüze bakın. Şu son günde işte Reyhanlı'da yaşayıp İstanbul'da katledilen Ayşe kızımızın haberleri zaten bizi derinden üzdü. Allah ailesine sabır versin. Bunu yapan kişilerin de ben ümit ediyorum ki ve temenni ediyorum ki benim ülkemin adaleti bunun altında kalmayacaktır. En ağır cezayı görecektir ve saptırılacaktır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti öyle bir devlettir ki hiç kimsenin, hiç kimsenin yaptığı yana kar kalmayacaktır. Ve kalmayacak da. Taştan Mikrofon'a buradan teşekkürlerimi ifade ediyorum. Geldikleri için teşekkür ediyorum. Ve bize bu şansı verdikleri için sonsuz teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Var olun, Allah'a emanet olun.